Onu açalım yok. Kötü açalım. Mustafa şaşırdı. Bre. Mehmet. E kanka ağzıma sok.
Yapacağınızı şey
Tutacak, tutacak, tutacak. Aha başladı mı?
İkisi de başladı.
Of, Şampiyonlar Ligi topu. Benim de var ha öyle topum. Ucuz aldım ama hiç. Of, maça gel. Maça maça maça.
Sesini azıcık kıssak mı?
Bilmem. Çok gerçekçi maç oldu. Maç oldu. Rışbilidon. Bernardo. Bernardo Mustafa. Be. Selamun aleyküm. Beceremedim. En azından topu kurtardım ya.
Uzaklaştırdım.
Lan. Ederson.
Ne dersin? Yavaş atın.
La ben yanlışlıkla rövaşat attım. Lan Grealish topu kaptırdı mı?
Oha.
Ulan keşke bir tane daha telefonda şarkı açsaydık. Bayağı iyi olurdu.
Arkasından açabiliyor musun?
Açsana. Ama maçtayız. Ay yeni fark ettim ya. Ayağım mı gözüküyor benim?
Senin telefon kamerası bu arada çok kötü çekiyor.
Bayağı. Grealish.
Bizimki de o kadar iyi değil ama seninkinden iyi galiba.
Tabii olacak oğlum, benimsi iş telefonu. Lan bir çekil.
Bence senin şu şutla şeyi değiştirelim. Ne dersin?
Haaland, Haaland, Haaland. Lan oğlum nereye atıyorsun?
Vursana oğlum. Bak işte. Hamza, ay, Eymen ben diyorum değiştirek, sen ısrar ediyorsun değiştirmemekte.
Şut, şut neydi ki?
İşte bak. Şut şu.
Ben ona bastım.
İşte ama sen bir türlü değiştireyim diye ısrar ediyorum. Kabul et. Aç. Evet o.
Lan.
Goretzka.
Haaland. Haaland gelsene Haaland.
Goretzka.
Ya nasıl yapıyorsun?
Bre. Bu niye çalmak ya? Aa, ışığı kapatayım.
Opposite. A Niye ben de oyuncu pasa geçecek? Ya sinir oldum. Topu almasana benden. Ya çok kötü oynuyorum. Kaleci Mus Kaleci Muslera.
Sen kalecin Ederson.
Gördün mü çalım?
Oğlum.
Benim tuşlara da sıfır sıfır mı? bir sıfır mı?
Sıfır sıfır. Benim golüm yok.
Benim de yok.
Sonraki maç arkadaşlar artık açarız.
Mustafa niye çıkamıyoruz?
Çektiler. Mustafa gelmesin diye.
Hayır. Yalan işte video çekiyorsunuz. Anne bunlar video çekiyor.
Vallahi Mustafa gelmesin diye.
Ne bileyim. Mustafa niye gelmesin? Sanki ne yapıyorsunuz?
Ya İrem abla geliyor, şey yapıyor. Işığı açıyor.
Işığı açacağım.
Ya İrem abla bırak şunu.
Anne! Işığı açıyorum diye bağırıyor bana.
Hayır.
Aç gelir ya.
Kapat şunu.
Şımarma.
Gelecek.
Hayır.
Ne yapıyor?